Merhaba sevgili arkadaşlar. AUZEF Çocuk Gelişim Bölümü Psikoloji Dersi Final Test çalışmasıyla sizlerleyim. on beş tane soru hazırladım. Şimdi bu hazırlamış olduğum soruları birlikte çözümleyelim. Daha sonra bu videonun ardından tekrardan bir video hazırlayarak e, bu sorulardan oluşturduğum notları da sizlere sunacağım. Ve şimdi hemen final test çalışmasıyla başlayalım. Birinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi Piaget'in nesne korunumunun kazanıldığı bilişsel gelişim evresindendir? A. Duyu hareket evresi, B. Somut işlemler evresi, C. İşlem öncesi evre, D. Temel kazanım evresi, E. Soyut işlemler evresi. Piaget'in bilişsel gelişim evreleri dört taneydi. Bunlar duyu hareket evresi, işlem öncesi evre, somut işlemler evresi ve soyut işlemler evresinden oluşuyordu arkadaşlar. Ve her bir evrede bir özellik ve bir de kazanım vardı. Şimdi duyu hareket evresine bakalım. sıfır iki yaş grubunu kapsayan bir evreydi. Peki bu evrenin özelliği neydi? Niyetli, amaçlı davranışların başlamasıydı. Duyu hareket evresinde kazanılan özellik neydi? Nesne sürekliliğinin edinilmesi. Şimdi soruya baktığımda nesne korunumunun kazanıldığı diyor. O zaman duyu hareket evresi değil. Çünkü duyu hareket evresinde nesne sürekliliğinin edinilmesi var. Gelelim somut işlemler evresine. Ve işte sorumuzun cevabı da zaten B seçeneğinde arkadaşlar. Piaget'in somut işlemler evresi yedi ve on bir yaş arasını kapsayan evredir. Bu evrenin özelliği nesne korunumunun kazanılmasıdır. Ee, diğer evrelere baktığımızda mesela temel kazanım evresi zaten yok. İşlem öncesi evreye baktığımızda iki yedi yaş arasını kapsayan dönem. İşlem öncesi evrenin özelliği ben merkezci düşüncenin olması, animistik düşünce, temsil ve imgeler oluşturma. Son olarak soyut işlemler evresine de bakalım. Soyut kavramlar üzerinde muhakeme yürütülmesi soyut işlemler evresinin özelliklerindendir. Dolayısıyla birinci sorunun cevabı B seçeneğidir. Nesne korunumunun kazanılması somut işlemler evresine aittir. Hangi yaş grubu? yedi on bir yaş. Ve gelelim ikinci soruya. Nesnelerin bize görünen fiziksel özellikleri değişse bile miktar, hacim, kütle gibi açılarından aynı kalabildiklerinin anlaşılması ne olarak tanımlanır? A. Animistik düşünce, B. Amaçlı davranış, C. İmge oluşturma, D. Nesne korunumu, E. Tepkime.
Nesnelerin bize görünen fiziksel özellikleri değişse bile miktar, hacim, kütle gibi açılarından aynı kalabildiklerinin anlaşılması ne olarak tanımlanır? Arkadaşlar şimdi önce animistik düşünceye bakalım. Animistik düşünce cansızlara canlılık nitelikleri atfetmesidir. Animistik düşünce işlem öncesi evrede gözüküyordu. iki ve yedi yaşları arasını kapsayan dönemde. Dolayısıyla animistik düşünce sorumun cevabı olamaz. Çünkü cansızlara canlılık nitelikleri atfetme animistik düşünce. Ama bana soruda diyor ki nesnelerin bize görünen fiziksel özellikleri değişse bile miktar, hacim, kütle gibi açılarından aynı kalabildiklerinin anlaşılması ne olarak tanımlanır? Arkadaşlar burada cevabımız nesne korunumudur. Zaten birinci soruda nesne korunumunun kazanıldığı evreyi sormuştuk. Cevabımız somut işlemler evresiydi. Ve şimdi de nesne korunumunun tanımını sordum. Nesne korunumu, nesnelerin bize görünen fiziksel özellikleri değişse bile miktar, hacim, kütle gibi açılarından aynı kalabildiklerinin anlaşılmasıdır. Unutmuyorum. Nesne korunumu somut işlemler evresinde kazanılmaktadır. Ve diğer seçeneklere şöyle baktığımızda zaten animistik düşünce ve imge oluşturma A ve C seçenekleri işlem öncesi evreye aitti. Tepkime zaten bunlardan biri değildi. Dolayısıyla ikinci sorunun cevabı D seçeneğidir. Üçüncü soruyla devam edelim arkadaşlar. Aşağıdaki hangi isme göre bilişsel gelişimin kaynağı bireysel özelliklerden önce insan ile kültür arasındaki etkileşimdir? A. Erikson, B. Piaget, C. Labert, D. Sternberg, E. Vygotsky. Hangi isme göre bilişsel gelişim insan ile kültür arasındaki etkileşimdir? Şimdi sorumuzun cevabını önce verelim. Cevabımız E seçeneği olacak. Vygotsky'dir. E seçeneğini şöyle bir işaretliyorum. Yalnız birkaç tane not alalım. Mesela Erikson. Erikson'a göre bilişsel gelişim acaba ne? Erikson deyince akla, yani Erikson ve bilişsel gelişim deyince aklımıza kişi çevre etkileşimi gelmeli. Kişi çevre etkileşimi. Piaget dediğimizde de Piaget'de biliyorsunuz ki insanın doğuştan getirdiği iki yapısal eğiliminin olduğunu söylüyor. Birincisi uyum sağlama, bir diğeri de örgütleme.
Lobert ve Sternberg de arkadaşlar bilişsel gelişim değil, yaratıcı düşünceyle ilgili çalışma yapmışlardır. Onu da yazalım. Şimdi genel olarak bir toparlayalım. Bilişsel gelişimin kaynağı olarak Erikson kişi ve çevre etkileşimini alıyor ve benlik kavramı üzerine duruyor. Piaget'de uyum sağlama ve örgütleme olarak iki yapısal eğilimden bahsediyor. Lobert ve Sternberg'i zaten eliyorum. Onlar yaratıcı düşünce üzerine çalışma yapmışlar. Bilişsel gelişimin kaynağını insan ile kültür arasındaki etkileşim olarak tanımlayan isim E seçeneği Vygotsky'dir. Ve dördüncü soruya bakalım. Hangisi Guilford'un bir küp olarak tasvir ettiği zihnin temel boyutlarından biridir? Dikkat edelim, değildir demiyor. Hangisi Guilford'un bir küp olarak tasvir ettiği zihnin temel boyutlarından biridir? A. İşlem boyutu, B. Neden boyutu, C. His boyutu, D. Karmaşa boyutu, E. Tepki boyutu. Şimdi Guilford bir zihin yapısı modeli ortaya koyuyor. Bu zihin yapısı modeliyle de yaratıcı düşünceyi açıklayabilmeye çalışıyor. Ve Guilford bir küp olarak tasvir ettiği zihni üç temel boyut halinde sınıflandırıyor. Bakalım bunlar nelermiş? İçerik, işlem ve ürün. Hemen yazalım. Üç temel boyut var. İçerik, işlem ve ürün. Seçeneklere bakıyorum. Hangisi var? İşlem. A seçeneği. Önemlidir arkadaşlar. Not alırsak iyi olur. Beşinci sorudayız. Hemen şu beşinci soruyla devam edelim. Biraz daha yaklaştıralım kamerayı. Şimdi biraz uzun bir soru. Bu yüzden tane tane okuyacağım. <clears throat> Bu teoriye göre iyi bir yatırımcının yatırım araçlarını fiyatı düşükken alıp pahalıyken satması gibi yaratıcı bireyler başkalarına saçmalık gibi görünen fikirlerin ileride bir değeri olduğunu fark ederek onları savunan kişilerdir. Yukarıda tanımlanan Sternberg ve Lobert tarafından ortaya atılan teori aşağıdakilerden hangisidir? A. Akıcılık teorisi, B. Yatırım teorisi, C. Yenilik teorisi, D. Pragmatik teori, E. Tanıma teorisi. Bu teoriye göre iyi bir yatırımcının yatırım araçlarını fiyatı düşükken alıp pahalıyken satması gibi yaratıcı bireyler başkalarına saçmalık gibi görünen fikirlerin ileride bir değeri olduğunu fark ederek onları savunan kişilerdir. <clears throat> Arkadaşlar sorumuzun cevabı B seçeneği yatırım teorisidir. Sternberg ve Lobert tarafından ortaya atılan bir teoridir.
Belki sınavda çıkmayabilir ama gene de e, bilinsin diye böyle bir soru hazırladım. Bazen çok detay kısımlardan da sorular geliyor. Ve altıncı sorudayız. Burada da dört tane ifade var. Bunlara bakacağız. Doğru yanlış şeklinde yazacağız. Önce ilkiyle başlayalım. Yatırım teorisine göre yaratıcılık iki özelliğin etkileşiminden oluşmaktadır. Arkadaşlar bu ifademiz yanlış bir ifade. Çünkü yaratıcılık altı özelliğin etkileşiminden oluşuyor. Bunlar neler? Zeka süreçleri, zihinsel tarz, bilgi, kişilik, motivasyon ve çevresel bağlamdır. Öncelikle yanlış olduğunu yazalım. iki değil, altı özelliğin olduğunu da bilelim. Yatırım teorisine göre yaratıcılığın, yaratıcılık altı özelliğin etkileşiminden oluşuyor. Bunlar neler? Zeka süreçleri, zihinsel tarz, bilgi, kişilik, motivasyon ve çevresel bağlamdır. Hemen ikinci ifadeye bakalım. Akıcılık, esneklik, orijinallik, ayrıntılandırma yaratıcı düşüncenin özelliklerindendir. Yaratıcı düşüncenin dört tane özelliği, niteliği vardır. Akıcılık, esneklik, orijinallik ve ayrıntılandırmadır. İfademiz doğru bir ifadedir. Üçüne bakalım hemen. Üçüncü ifadedeyim. Yeni deneyimlere kapalı olma, yaratıcı bireylerin kişilik özelliklerindendir. Yanlış bir ifade. Peki bu ifadeyi doğru olarak nasıl e, ifade edebiliriz? Yeni deneyimlere açık olma, yaratıcı bireylerin kişilik özelliklerindendir. Doğrusu bu şekilde olmalı. Son olarak bir de tanım var. Uzun süreli bellek, kayıt edilmiş olanların sınırsız miktarda ve sınırsız süreyle saklandığı kabul edilen bir alandır. Doğru bir ifadedir arkadaşlar. Burada kısa süreli bellek ve uzun süreli belleğin de mutlaka tanımlarını bilelim. Ve gelelim hemen yedinci soruya. Şöyle yapalım. Evet, yedinci sorudayım. Dilin kullanımı için gerekli olan sözcüklerin, kavramların, kuralların ve soyut düşüncelerin belleği olarak tanımlanan bellek türü aşağıdakilerden hangisidir? Dilin kullanımı için gerekli olan sözcüklerin, kavramların, kuralların ve soyut düşüncelerin belleği olarak tanımlanan bellek türü aşağıdakilerden hangisidir? A. Episodik bellek, B. Merkezi bellek, C. Semantik bellek, D. İşlemsel bellek, E. Örtük bellek. Öncelikle doğru olan cevabımızı verelim. Cevabımız semantik bellektir arkadaşlar. C seçeneğidir. Semantik bellek deyince aklımıza şunlar gelmeli. bir. Dilin kullanımı için gereklidir. iki.
Bir kişinin sahip olduğu zihinsel kavramlar dizinidir. Bir de sözcüklerin, kavramların, kuralların ve soyut düşüncelerin belleğidir. Diğer seçeneklere de hemen bakalım. Mesela A seçeneğine baktığımızda episodik bellek. Ben şimdi buraya yıldız koyarım arkadaşlar. Önemli bir konu çünkü. Episodik bellek. Episodik bellek kişisel olarak yaşadığımız anıların saklanması ile ilgilidir. Örneğin diploma törenimiz. B seçeneğinde de işlemsel bellek var. İşlemsel bellek de yazı yazma, bisiklete binme gibi hareket becerilerini ve bunlarla ilgili işlem sıralarını içeren bellek türüdür. E seçeneği de örtük bellek. Bence gene sınavda çıkabilme ihtimali var. Örtük belleği mutlaka bilelim. Örtük bellek kişinin niyetli ve bilinçli olarak edinmediği ve aslında farkına varmadan hatırladığı yaşantıları tanımlayan bir bellek türüdür. Bize sorumuzda demişti ki dilin kullanımı için gerekli olan sözcüklerin, kavramların, kuralların ve soyut düşüncelerin belleği olarak tanımlanan bellek türü semantik bellektir arkadaşlar. sekizinci sorudayım. Kodlanmış materyalin zaman içinde saklanmasına ne ad verilir? A. Geri getirme, B. Depolama, C. Örtük bellek, D. Geriye doğru ket vurma, E. Unutma. Tüm bellek türleri için geçerli üç zihinsel işlem türü vardır. Kodlama, depolama ve geri getirmedir. Yazalım. Kodlama, depolama ve geri getirme. Tüm bellek türleri için geçerli üç zihinsel işlem türü. Kodlama, depolama, geri getirme. Soruda da diyor ki kodlanmış materyalin zaman içinde saklanmasına ne ad verilir? Cevabımız depolamadır arkadaşlar. Dokuzuncu sorudayım. Organizmada doğuştan var olan, öğrenilmemiş belirli sabit bir hareket dizisini yapmaya iten kuvvet ne olarak tanımlanmaktadır? A. Güdülenme, B. Motivasyon, C. İhtiyaç, D. Duyu, E. İçgüdü. Şimdi güdülenme ve motivasyon zaten aynı kavramlar oldukları için baştan eliyoruz. Geriye ihtiyaç, duyu ve içgüdü kalıyor. İhtiyaç nedir? İhtiyaç gereksinimdir. Benim soruma baktığımda gereksinimle ilgili bir şey yok. O zaman ihtiyaç da değildir. Duyu da algılama yeteneğidir. Dış dünyanın uyaranlarını algılama yeteneğidir. Bu tanıma uyuyor mu? Hayır. D'yi de eliyorum. Zaten geriye E seçeneği kalıyor. İçgüdü nedir? Organizmada doğuştan var olan, öğrenilmemiş belirli sabit bir hareket dizisini yapmaya iten kuvvettir arkadaşlar.
Şöyle hızlı olarak geçiyorum ki sizin sıkılmamanız için umarım faydalı oluyordur. onuncu sorudayım. Bireyin değerlerine, hedeflerine, inançlarına, arzularına, beklentilerine uygun davranışları icra etmek üzere harekete geçmesi ne olarak tanımlanır? A. Dışsal motivasyon, B. Anlama bilme, C. Dürtü azalması, D. İçsel motivasyon, E. Kontrol ihtiyacı. Bireyin değerlerine, hedeflerine, inançlarına, arzularına, beklentilerine uygun davranışları icra etmek üzere harekete geçmesi içsel motivasyon olarak tanımlanır. Burada bilmemiz gereken bir dışsal motivasyon, bir de içsel motivasyondur arkadaşlar. Ee, şimdi içsel motivasyona dedik ki bireyin değerlerine, hedeflerine, inançlarına, arzularına, beklentilerine uygun davranışları icra etmek üzere harekete geçmesi. Peki dışsal motivasyon nedir? Bireyin dışarıdan gelen bir ödül ya da kazanç veya özendiriciler için harekete geçmesidir. on birinci sorudayım. İnsanın kendi potansiyellerini, kendine has özelliklerini, kendi yeteneklerini harekete geçirme ve kullanma arzusunu ifade eden ihtiyaç aşağıdakilerden hangisidir? A. Kendini gerçekleştirme, B. Bilme tanıma, C. Estetik, D. Fiziksel, E. Güvenlik. Şimdi Maslow'un ihtiyaçlar konusundayız arkadaşlar. Diyor ki insanın kendi potansiyellerini, kendine has özelliklerini, kendi yeteneklerini harekete geçirme ve kullanma arzusunu ifade eden ihtiyaç aşağıdakilerden hangisidir? Doğru olan cevabımız A seçeneği, kendini gerçekleştirme ihtiyacıdır. Şöyle diğer seçeneklere bakalım. Bilme tanıma. Bilme tanıma ihtiyacı insanların meraklı olduğunu ifade eden, e, bilmek, anlamak, açıklamak, anlamlandırmak ve kendini ifade etmek istemesini belirten bir ihtiyaçtır. Estetik ihtiyaçlarsa insanların güzel, hoş olan şeylere duyarlı olduğunu, onları arayışlarını ifade etmektedir. Fiziksel ihtiyaç bizim fizyolojik ihtiyaçlarımız. Isınma, barınma, gıda gibi. Güvenlik ihtiyacı da korunma, tehlikeden uzak olma ihtiyacıdır. Sorumuzun cevabı A seçeneği, kendini gerçekleştirmedir. on ikinci soruyla devam ediyorum. Aşağıdakilerden hangisi aşağı seviyeli ihtiyaçlardan biri değildir? A. Barınma, B. Ait olma, C. Isınma, D. Gıda, E. Estetik.
Maslow pozitif bir motivasyon teorisi ortaya koymuştur. Bu kuram, bu kuram insan ihtiyaçlarının basamaklı bir sıra takip ettiğini ve bunların temelde iki gruba ayrılabileceğini söyler. Aşağı seviyeli ihtiyaçlar, bir de yüksek seviyeli ihtiyaçlardır. Arkadaşlar, aşağı seviyeli ihtiyaçlar şunlardan oluşuyor. Gıda, su, barınma ve ısınma gibi fizyolojik ihtiyaçlar, bir de emniyet, ait olma ve sevgi ihtiyaçlarıdır. Bunlar aşağı seviyeli ihtiyaçlardır. Baktığımızda ilk başta fizyolojik olarak neleri saydık? Barınma, ısınma, gıda dedik. O zaman A'yı eledim, C'yi eledim, D'yi eledim. Bir de ne vardı? Gene aşağı seviyeli ihtiyaç olarak emniyet, ait olma ve sevgi ihtiyaçları vardı. Burada ait olma da var. Geriye bir tek estetik kaldı. Bir de yüksek seviyeli ihtiyaçları sayalım o zaman. Yüksek seviyeli ihtiyaçlar değer, saygı, kendini gerçekleştirme, estetik ihtiyaçlardır. Dolayısıyla cevabımız E seçeneğidir. Şimdi on üçüncü sorudayız. Hangi bozukluklarda saplantılar ve zorlantılar sonucunda bireyin günlük işlevleri belirgin bir biçimde olumsuz etkilenir? A. Sosyal fobi, B. Agorafobi, C. Obsesif kompulsif bozukluk, D. Somatoform bozukluklar, E. Hipokondriya. Hangi bozukluklarda saplantılar ve zorlantılar sonucunda bireyin günlük işlevleri belirgin bir biçimde olumsuz etkilenir? Şimdi arkadaşlar öncelikle saplantılar ve zorlantıları bir e, çizelim. Zaten sorumuzun cevabı burada gizli. A seçeneğiyle başlayalım. Sosyal fobi. Toplum içinde konuşurken ya da herhangi bir eylem yaparken duydukları aşırı güvensizlik sonucu aşırı korkan bireylerin yaşadıkları durumlar için kullanılan bir kavramdır. Sorumuzla bir alakası var mı? Herhangi bir saplantı, zorlantı? Hayır. O zaman A seçeneği değil. Agorafobiye bakalım. Agorafobi de yalnız başına kalmaktan, uçak, otobüs, tiyatro, asansör gibi kalabalık yerlere girmeye karşı duyulan aşırı endişe hali. Burada da aşırı endişe halinden bahsediyor. Saplantı, zorlantı yok. Peki obsesif kompulsif bozukluk. İşte sorumuzun cevabı burada arkadaşlar. Obsesif kompulsif bozukluklarda saplantı ve zorlantılar sonucunda bireyin günlük işlevleri belirgin bir biçimde olumsuz etkilenir. Cevabımız C seçeneği. D ve E seçeneklerine de bakalım. Belki sınavda gelebilir.
Somatoform bozukluklar. Somatoform bozukluklarda kişi gerçek sağlık durumuyla açıklanamayan fiziksel rahatsızlıklara ve şikayetlere sahiptir. Bir somatoform teşhisi konulabilmesi için kişilerin şikayetlerinin gündelik yaşamını engelleyecek düzeyde olması ve yeti kaybı görülmesi gerekir. Hipokondriya ne demektir? Hipokondriya da bedensel bir bozukluk olmadığı halde kişinin bu belirtilerini yanlış yorumlayarak bedensel bir rahatsızlığı olduğu şeklinde düşüncelere kapılmasıdır. Cevabımız on üçüncü soruda C seçeneğidir ve gelelim on dördüncü soruya. Manik kişiler aynı zamanda hangi ruh haline sahiptir? A. Sakin, B. Travmatik, C. Üzgün, D. Sürekli yalan söyleyen, E. Grandiyoz. Manik kişiler aynı zamanda hangi ruh haline sahiptir? Öncelikle mani ne demektir? Bir onu tanımlayalım. Mani genel olarak kişinin aşırı heyecanlı ve aşırı aktif olduğu, dikkatinin uçucu ve değişken olduğu halleri tanımlar. Dolayısıyla aşırı heyecanlı, aşırı aktif olan bir kişinin sakin olması beklenir mi? Hayır. Ne diyordu? Aşırı heyecanlı, aşırı aktif, aynı zamanda çok enerjik ve çok mutlu. Dolayısıyla travmatik ve üzgün olması da bekleyemez. Sürekli yalan söyleyen de manik kişilerin özelliklerinden biri değildir. Mani genel olarak kişinin aşırı heyecanlı ve aşırı aktif olduğu, dikkatinin uçucu ve değişken olduğu halleri tanımlıyordu. Geriye bir tek zaten grandiyoz kaldı. Şimdi grandiyoz derken ne demek istedim? Onu da bakacağız. Ee, önce bir tamamlayalım. Manik kişiler aynı zamanda grandiyoz ruh haline sahiptir. Yani öz saygıları şişmiştir. Sınırsız umut ve planları vardır. Ancak bunların gerçekleştirilebilirliği ile ilgili çok ilgilenmezler. Hastalar genel olarak enerjik, coşkulu ve özgüven doludur. Sürekli konuşur, çok az uyur ve hareket halinde olurlar. Uygulanabilir olup olmadığına bakmadan çok çeşitli projeler ve fikirler üretebilirler. Bu aşırı mutluluk hali tamamıyla dürtüseldir. Ve dolayısıyla cevabımız E seçeneğiydi arkadaşlar. Son sorudayım. Kişinin belli bir pozisyonda uzun süre kıpırdamadan kalması hangi şizofreni türünü tanımlar? A. Dağınık tür, B. Katatonik tür, C. Paranoid tür, D. Değişimsel tür, E. Sabit tür. Kişinin belli bir pozisyonda uzun süre kıpırdamadan kalması hangi şizofreni türünü tanımlar? Arkadaşlar şizofreni türleri üç taneydi. Bunlar neler? Paranoid tür, dağınık tür, katatonik tür. Dolayısıyla D ve E seçeneğini eledim gitti. Sırasıyla bakalım. Önce Dağınık tür var A seçeneğinde. Dağınık türe bakalım. Dağınık tür, şizofreni türlerinden dağınık tür. Duygusuz ve yüzeysel tavır sergiler. Kendi iç dünyasında yaşar, dışarıyla bağlantı kurmaz. O zaman dağınık türde ne var? Duygusuz ve yüzeysel tavır sergilemesi var. Dolayısıyla benim sorumla bir alakası yok. A seçeneği değildir. Katatonik tür yani dona kalım. İşte arkadaşlar, kişinin belli bir pozisyonda uzun süre kıpırdamadan kalması katatonik tür şizofren türüdür. Yani diğer bir isimle dona kalımdır. Hasta dışarıdan ilişki kurmak isteyen hiç kimseye cevap vermez. Yemez, içmez, uyumaz, konuşmaz. Bazen komadaymış gibi yatakta saatlerce yatar. B seçeneğini işaretleyelim. Bir de paranoid türe de bakalım son kez. Paranoid türde düşünce içeriğinde bozukluk baskın olan bu tipte saplantılı bir şekilde başkalarını kötü düşman görme, büyüklük, etki altında kalma gibi fikirleri vardır. Örneğin beni izliyorlar, bana komplo kurmuşlar gibi çevrenin kötü olduğuna dair kanaatler getirmesi. Aynı zamanda duymuşuzdur mesela, e, mutlaka televizyonlarda da görmüşüzdür. Mesela ben tanrıyım, ben peygamberim gibi e, kanaatler getirmesi, büyüklük, büyüklük getirmesi paranoid tür şizofreniye örnektir arkadaşlar. Dolayısıyla bizim de sorumuzun cevabı B seçeneğiydi. Böylelikle on beş tane soruyu hızlı bir şekilde çözümlemeye çalıştım. Umarım sizlere faydası olur. Dediğim gibi notlarını bir sonraki videoda paylaşacağım. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.